Açayım mı? Aa! Bu benim en sevdiğim renk. Ama sen benim zevkimi nereden biliyorsun Virat?
Sai, ben seninle ilgili her şeyi biliyorum. Muhtemelen senin bile bilmediğin şeyleri biliyorum. Hadi, git ve hazırlan. Çıkayım mı? Neden?
Oho! Virat, eğer sen dışarı çıkmazsan ben nasıl hazırlanacağım?
<laughs> Çok üzgünüm. Peki tamam, sen hemen hazırlan. Herkes heyecanla seni bekliyor. Çabuk gel.
Sana gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Her şey için hem de.
Teşekkürlerini sakla lütfen. Daha çok şey var. Hazırlanıp gel.
Vay canına Şivani, bak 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 bak.
Evet yenge.
<laughs> Doğum gününde kocasının ona hediye ettiği elbiseyi giyiyor. Aa, çok hoş olmuş değil mi? Tü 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 tü, nazar değmesin. Vay canına. <laughs>
Vay canına.
Sai yenge ne kadar güzel olmuş.
Evet.
Sai çok şirin görünüyor.
Evet, çok güzel.
Vay canına Sai yenge. Tıpkı bir peri gibi görünüyorsun.
Ben de peri gibi görünüyorum. Ama sen gerçek bir perisin.
Yenge. Bu senin için.
Tak tak çabuk. Bu da ne abla?
Böyle daha güzel.
Birkaç fotoğraf çekelim mi? Hadi hadi gelin, fotoğraf çekileceğiz. Gelin gelin, şunu da alın. Hey Mohit. Telefonunla birkaç fotoğraf çeker misin lütfen?
Gülümseyin. Gülümseyin. Mutlu yıllar.
<laughs>
İşte budur.
Mohit. Hazır mıyız?
Yoksa başka bir sürpriz daha mı var Virat?
Bu kız Virat'ı sahnede dans ettirdiğinden beri onunla dans etmeye başladı.
Görüyor musun Omkar? Eskiden Sai Virat'ı istediği gibi oynatırdı. Şimdi Virat onun tüm etkinliklerinde kendi isteğiyle dans ediyor.
Baba, sen buradasın.
Bugün senin doğum günün. Benim kızım yeni ailesiyle birlikte mutlu mu diye bakmaya geldim. Ve gördüm. Güzel kızım çok mutlu. Bak, bu senin ilk doğum günün. Ben olmadan. Ve gördüğüm kadarıyla kocan seni mutlu edebilmek için elinden gelen her şeyi yapmış. Hiçbir konuda eksik hissetmene izin vermemiş. Beni bile. Bugün kararımla gurur duyuyorum kızım. Bay Virat'tan seninle ilgilenmesini istemek doğru bir seçimdi.
Bütün bunlara inanamıyorum. Virat bugün doğum günüm için bir sürü hazırlık yapmış. Doğum günüm için büyük bir parti düzenlemiş.
Bunu ben de beklemiyordum ama yine de şundan emindim. Bay Virat'ın senin tüm ihtiyaçlarınla ilgileneceğini biliyordum. Doğum günün kutlu olsun kızım. Canım, her zaman çok mutlu ol.
Şunu unutma. Senin mutluluğun, kocanın sevgisi, desteğinde gizli. Bunlar çok önemli.
Ama baba, bu gerçek bir evlilik değil ki. Er ya da geç Virat'ı terk etmek zorunda kalacağım ben.
Hayır kızım. Bay Virat'ı terk etmeyi aklından bile geçirme. Annen beni terk ettiğinde ben tamamen yalnız kalmıştım.
Ama baba, annemle senin durumun farklıydı. Virat benim sadece sorumluluğumu aldı. Bizim evliliğimiz senin ve anneminki gibi değil baba. Bir iş sahibi olduğumda artık benimle ilgilenmesine gerek kalmayacak. Onu terk etmem gerekecek.
Hayır Sai. Bay Virat'ı asla terk etmemelisin.
Ama baba...
Canım, hatırlıyor musun? Küçük bir çocukken benim için çiçek topladığında ben sana ne derdim?
Evet. Derdin ki bir çiçek koparılmadığında güzeldir. Kendi dalında güzel görünür. Onu bir kez kopardığında hem bitki hem de çiçek ikisi birden acı çeker. Ve sonra çiçek solar.
Evet. Senin ve Bay Virat'ın ilişkisi çiçek ve bitki gibi. Eğer onu koparmaya çalışırsan ikiniz de acı çekersiniz. Bu sefer bitki ve çiçek ikisi de solacak. Bay Virat her zaman seni düşünüyor kızım. Seni çok önemsiyor. Bu yüzden onu asla terk etmemelisin. Her zaman onunla kal. Ve mutlu ol.
Ama baba...
Bak canım, senden hiçbir şey istemedim. Ama bugün istiyorum. Söz ver bana. Bay Virat'ı asla terk etmeyeceksin. Her zaman onunla kalacaksın. Söz ver. Babana bir söz ver.
Ne oldu?
Babam...
Baban mı? Sai, seni anlıyorum. Baban olmadan bu ilk doğum günün. Onu çok özlüyorsundur. Ben yani babanın yerini asla tutamam. Ama senin için elimden geleni yaptım. Bugününün özel olması için.
Evet biliyorum Virat. Sen doğum günüm için çok uğraştın. Çok teşekkür ederim. Yani doğum günüm gerçekten çok özel oldu. Teşekkür ederim.
Mutlu yıllar Sai. Mutlu yıllar. Umuyorum ki nerede olursa olsun baban çok mutludur.
Virat, babam senden çok memnun.
Aha. Sai, az önce babam senden memnun dedin. Anlayamıyorum seni.
Hiç. Yok bir şey.
Hey. Sai, sana kaç kere söyledim ağlama diye, lütfen. <laughs> Hem de bugün senin doğum günün değil mi? Güzel bir gün. Yani ağlamaman gerekiyor. Gözyaşlarına güle güle de. Mutluluğa da merhaba de.
<laughs> Şakaların gerçekten çok kötü Virat.
Ama seni gülümsetmeye yetiyor.
İkiniz de her zaman gülün. Yani hep birlikte. Hı? Aman Tanrım. Umarım size nazarım değmez.
Anne.
Bir dakika, bir dakika.
Babam hayatta olsaydı şu an çok mutlu olurdu. Çünkü o senin gibi harika bir annem olmasına sevinirdi.
O harika konuşmanız bittiyse eğer artık pastayı keselim mi?
Evet, gidelim hadi.
Evet tabii. Tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.